Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlerden gelen yorumlar part 2'yi çekiyoruz. Biliyorsunuz ki kanalda daha öncesinde sizlerden gelen yorumları çektiğim bir videomuz vardı. Şu an part 2'sini çekiyorum. Yorumlara bırakmış olduğunuz YouTube'da Shorts'taki videoları da ya da normal uzun videolarıma bırakmış olduğunuz yorumlardaki kombinasyonlarınızı, isteklerinizi denediğimiz bu part serimizde ikinci bölüme geldik. Bu bölümde dediğim gibi yorumlarda yazmış olduklarınızı deneyeceğiz, yapacağız ve göreceğiz. Sizi daha fazla bekletmeden hızlıca videoya geçiyorum. Evet, ilk önce en alttaki, yani en eskiden en yeni yorumlara doğru geleceğim. Şu an ilk başta olarak sizlerden gelen kombinasyonlarla ahşap tekli kapıyı patlatırız, nasıl patlatırız videosunda gelen yorumlardan geliyoruz. İlk önce ahşap tekli kapıdan başlıyorum. Ahşap tekli kapıya gelen ilk yorumumuzu gösteriyorum. Şu an ekrana gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk yorumumuzu getirdim. Ahşap tekli kapı için zaten molotofu denemiştik ama bu videoda hani tekrardan sizin yorumlarınızı deneyeceğimiz için iki molotof tekrar deneyeceğiz. Hızlıca bu yorumu yapalım. Şu şekilde tekrar bunu yana atıyorum. Hızlıca şuradan ahşap alıyoruz. Molotofumuzu alıyoruz. Kapı yerimizi oluşturalım. Ahşap kapımızı taktık. Molotofumuzu atıyoruz. İkincisini de atıyoruz. Hızlıca patlamasını bekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki molotofa patlıyor. Hızlıca diğer yorum gelsin. Evet, yanıcı ok demiş arkadaşımız. Kaç tane olduğunu belirtmemiş. O yüzden biz de deneyerek yapacağız bunu. Hızlıca yorumu kenara alıyorum. Şimdi malzeme olarak diyoruz. Kapımızı alıyoruz. Oklarımızı alıyoruz. Kapımızı aynen tekrar taktık. Hızlıca denemeye başlayalım. Evet, sonuncuyu da atıyorum. Bir canı var ve vurdum. Şimdi bakıyoruz kaç okumuz kalmış. 13. 64'lü almıştık. Bir tanesini yanlışlıkla dışarı ıskaladım. Yani 14 dediğimiz zaman 50 tane, tam 50 tane oka kapımız patlıyor. 50 okun masrafına bakalım hızlıca. Şu şekil yanıcı okun.
Yakıt harcıyormuş. Yakıt harcadığı için şu an mesela 50 tane yapmak istediğim zaman 50 tane yapmak istediğim zaman 10 tane buradan yaptığım zaman zaten 2 artı 2 olarak verdiğinden dolayı 20 tanesi 100, 40 tanesi 200, 50 tanesi de 250 olaraktan 250 yakıt harcıyor yani bunu yapmak için. Molotov da bakalım, Molotov 2 Molotov harcamıştık diğerinde. Bakalım Molotov mu daha karlı yoksa ok mu? Molotov olarak da 50-50 olaraktan 100 tane yakıt harcıyor. Yani Molotof'la patlatmanız tahta kapıyı daha karlı. Tekli tahta kapımızın şeyleri. Diğer yorumlar gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımız demiş ki 2 ya da 3 balyoz. Kılıç ile 1-2 taneye kırılıyor. Bir arkadaşımız da kaya demiş. Fakat videomuzun başlığında da yazdığı gibi o videoda nasıl daha ucuza patlatırız adlı video için patlamalı, hani patlatabileceğimiz şeyleri kullandığımızdan dolayı bu şekilde hani yakın dövüş silahlarını kullanmamıştık. Ama arkadaşlarımızın yazdığı gibi bu şekilde kayaya da kılıca da balyoza da patlıyor kapı, bilginiz olsun. Hızlıca ikili tahta kapıya geçiyoruz. Evet, ikili tahta kapımız için 19 tane patlayıcı mermi yazmış. <laughs> 19 tane patlayıcı mermiyi hızlıca deneyelim. Şunu yana atıyoruz. Evet, gidelim. Şuradan önce kapımızı alalım ve silahımızı alalım. Şu diğer işi bittiği için buraya koyuyoruz. Şimdi bunun yanına ikili tahta kapı için hemen hızlıca oluşturalım yerine. Kapımızı taktık. 19 tane patlayıcı mermimizi atacağız. Gördüğünüz gibi 19 tane mermimizi taktık. Ve hızlıca sıkıyorum. Ve bir tane mermi gördüğünüz gibi boşa gitti. 18 taneye patlıyor. 18 tane mermimizin bize maliyetine bakalım. 2 tane çarptığı için 9 yazacağız buraya. 9 yazdığımızda zaten 2 üretimde verdiğinden dolayı 18 mermi yapmış olacak. 90 kükürt buradan, 180 de böyle geliyor. 180 board içinde şuraya 18 yazdığımızda 360, 360 artı 90 yapıyoruz. 450 kükürte ikili tahta kapıyı patlatabiliyoruz. Şimdi hızlıca diğer yorum gelsin. Evet, arkadaşımızın biri demiş ki onun yerine 2 molotof kokteyli daha uygun olur sanki. Artı 2 molotof artı pala demiş bir arkadaşımız da. Yani normalde 2 molotofa patlıyor. Eğer patlamazsa palayla da vurmayı denerik. Bu arkadaşımızın dediğini de yaparız. Ama bu arkadaşımızın dediği gibi 2 taneye patlıyor olması lazım. Hızlıca yorumları kenara alıyorum. Evet, şimdi şuradan ikili kapımızı alıyoruz. Molotofumuzu alıyoruz.
Kapımızı taktık. Molotofları atıyorum. Molotofları attım. Hızlı şekilde kapının patlamasını bekliyoruz. Evet, şimdi kapımıza geliyoruz. Ve kapımızın bir canı var. Bunun için arkadaşımızın dediği gibi aslında pala kullanabiliriz. Ya da herhangi bir şekilde kaya da olur, pala olur, kılıç olur. Herhangi bir şekilde bir canı kaldığından dolayı bir tane vurmanız yeterli olacaktır zaten. Evet, ben kayayla vuracağım. 1, 2, 3, 4, 7, 8 vuruşta kalan kapımızı da patlatıyor. Biliyorsunuz ki iki molotofun maliyeti şu an ekranda da yazdığı gibi 100 yakıt. Yani bu şekilde 100 yakıt artı doğduğunuz zaman üzerinize veren kaya ile birlikte kırabiliyorsunuz kapıyı. Bir sonraki yorumumuz gelsin. Evet, arkadaşımız yazmış ki balyoz. Bunu daha deminki tahta kapıda da söylediğim gibi kapı patlatma videomuz olduğu için yakın dövüşle herhangi bir şey yapmamıştık. Ama arkadaşımızın dediği gibi balyozla da vura vura kapıyı patlatabiliyorsunuz. Evet, bu yorumumuzu da bu şekilde cevaplandırmış olduk. Şimdi hızlıca garaj kapısına geçiyoruz. Evet, şimdi işim. Tahta kapılarımız bitti. Garaj kapısındayız şu an. 3 roket kombinasyonunu söyleyen olmadı mı gerçekten demiş. Normalde zaten 3 roketimizi ilk baştaki videomuzda çekmiştik. Ondan sonra sizden gelen yorumlardan yaptığımız kombinasyon videosunda o videoda olmadığından dolayı arkadaşımız bunu sormuş. Bir arkadaşımız cevaplamış. Bir roket artı bir C4 hem daha hızlı hem daha ucuz demiş. Popüler olarak da 3 roket kullanılır garaja demişler. 3 roket fix demişler bir arkadaş da. Zaten bir arkadaşımız da onları cevaplamış. 3 roket zaten bilindik. Kanka adam kombinasyon demiş. Evet, dediğimiz gibi aslında zaten biz 3 roketi gösterdik daha önceki videolarda. Ama bu videomuzda kombinasyon yaptığımız için 3 roketi göstermemiştim. Ama arkadaşlarımızın dediği gibi 3 rokette patlıyor garaj kapısı biliyorsunuz ki. Ama şu arkadaşımızın dediğini deneyeceğiz. Bir roket artı bir C4'ü hızlıca deneyelim. Evet, gidelim garaj kapımıza alalım. Bir roket artı bir C4'ümüzü deneyeceğiz. Şuradaki malzemeleri bırakıyoruz. Kapımızı geri alalım. Evet, şu şekilde. Şimdi garaj kapımızı hızlıca takalım. Pilotumuzu atıyoruz.
Roketi vurdum. Gördüğünüz gibi 380 canı kaldı ve C4'ü atıyorum. Gördüğünüz gibi bir C4 bir rokete kapımız patlıyor, garaj kapısı. Bu şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Şu anki ekranda maliyeti yazıyor. Evet, maliyetini de gördüğünüz gibi hızlıca bir sonraki yoruma geçiyoruz. Evet, arkadaşımız demiş ki 1 C4 artı 41 patlayıcı mermi ile 3225 sülfüre patlatabilirsin demiş. Hızlıca deneyelim. Garaj kapımızı almaya gidelim. Garaj kapımızı aldık. 41 dediği için 41 tane mermimizi alıyoruz. Roketi bırakalım, işi bitti. Şu şekilde aldık. Garaj kapımızı hızlıca taktım. Öncelikle C4'ü atıyorum. Bu patlayana kadar hızlıca AK'mizi reloadlayalım. Evet, 41 canı kaldı kapımızın. Evet, dediği gibi tam 41 mermide 1 C4 artı 41 mermide patlıyor garaj kapımız. Şu an ekranda maliyeti yazıyor. Gördüğünüz gibi bunun da maliyeti bu şekilde. Garaj kapısı kombinasyonunuz ve yorumlarınız bu şekildeydi. Bir sonraki hızlıca diğer yorumlarımıza geçelim. Evet, kapılarımız bitti. Kapılara yaptığınız yorumları şu an gösterdik, baktık, inceledik. Şu an duvarlara geçiyoruz. Duvar patlatma videolarımız vardı biliyorsunuz Shorts'ta. Oraya gelen yorumlara bakacağız. Sizden gelenlere bakacağız. İlk başta tahta kapıyla başladık. Tahta duvarımızla başlamıştık. Arkadaşımız yazmış ki abi bir roket bir mermi de en kolay olur demiş. Hızlıca bunu deniyoruz. Bunun için hızlıca şuradan gidelim. Önce AK'mizi bırakalım. Tahta alalım. Roket alalım. Bir de bir mermimizi alıyoruz. Duvarımızı kuracağız. Evet, gördüğünüz gibi tahtayı kurduk. Önce roket atacağım. Ondan sonra bir mermiyi sıkacağım. Yani arkadaşımız aslında patlayıcı olarak belirtmemiş ama mermi hasarı o kadar vurmayacağı için biz patlayıcı olarak sıkalım. Gördüğünüz gibi 3 canı kaldı. Ve bir mermiyi de sıktığımız zaman duvarımız patlıyor. Şu anda ekranda maliyeti yazıyor. İsterseniz bu şekilde bir kombinasyon deneyebilirsiniz. Hızlıca bir sonraki yoruma geçiyoruz. Evet, bu yorumumuz taş duvar bitti. Taş duvar diyorum. Ahşap duvarımız bitti. Taş duvara gelen yorumumuz bu. Sıra sıra ilerliyoruz. Hani taştan başladık, tahtadan başladık, taşa geçtik. Taştan sonra hani hızlı hızlı metal HQ olarak göstereceğim yorumlarımızı.
Önce tahtayı gösterdim. Tahtaya bir yorum gelmişti. Onu denedik. Şu an taşa gelen yorumu anlatacağım. Ondan sonra metale geçeceğiz. Taşa gelen gördüğünüz gibi duvar ters olduğu için zamanınız varsa hiltiyle ve kazmayla yapabilirsiniz diyor. Dediğim gibi biz patlatma videosu çekiyoruz. Hani yakın dövüşlerle ilgili hani kapıları patlatma değil de hani normal patlayıcılarla patlatma videosu çektiğimiz için bunları denemiyoruz. Ama istediğiniz gibi bakın arkadaşımızın dediği gibi hilti ve kazma ile zamanınız varsa yapabilirsiniz duvarları tersse. O yüzden hızlıca bir sonraki yoruma geçiyorum. Evet. Taş duvarımızın gelen yorumları da bitti. Zaten bir tane yorum gelmiş. Onu açıkladık. Şu an metal duvarımız için 3C4, 1 roket, 15 PM ile 8375 sülfüre patlatabilirsin demiş. Hızlıca deniyoruz. Bunun için gideceğiz. Şuradan metallerimizi alacağız. C4 roketlerimizi alacağız. Bir saniye şu eskilerini bırakıyoruz. Artı 15 tane aldık. Şu şekil. Hızlıca duvarımızı kuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi önce C4'leri attık. Hızlıca bunlar patlarken roketimizi reloadlayalım. Roketimizi vuruyoruz. 15 tane de patlayıcı mermi demişti. 15 mermimizi hızlıca reloadladım. Ve son mermiyi de atıyorum. Evet, arkadaşımızın dediği gibi güzel bir kombinasyon yapabilirsiniz. Şu an ekranda maliyeti yazıyor. Siz de isterseniz metal duvar patlatırken bu kombinasyonu deneyebilirsiniz. Hızlıca bir sonraki yoruma geçelim. Evet, şimdi yorumlarımız geldi. İlk arkadaşımız 7 roket PM demiş, patlayıcı mermi. Diğer arkadaşımız da 7 roket artı PM ile 4 duvara kırarsın. Yani tam ortalarına vurduğunuzda 4 duvarda hasar aldığından dolayı böyle bir şey demiş. İkisi de kaç patlayıcı mermi olduğunu belirtmemiş. Biz şimdi önce 7 tane roket atacağız. Üzerine kaç patlayıcı mermi gidiyor birlikte göreceğiz. Hızlıca geçelim. Evet, gidelim şuradan tekrardan şu malzemeleri bırakalım şu tarafa. 7 tane roket artı 30 patlayıcı aldım ben yine. Ne olur ne olmaz alırız öbür taraftan. Şimdi 7 tane roketi hızlıca atıyorum. Şöyle bir, şöyle 2. Son mermimizi de vurduk. Gördüğünüz gibi 7 tane roket attık. Üzerine AK'mizi hızlıca bir reload atalım. 37 canı kaldı zaten. Böyle hızlıca sıkalım.
Ve son mermiyi de sıktık. Artı 15 tane patlayıcı mermi. Zaten 30 tane koymuştuk. Gördüğünüz gibi 15 tane mermimiz geriye kalmış. Yani şu an ekranda maliyeti yazıyor. Siz de isterseniz metal duvarı 7 roket artı 15 patlayıcı mermiye patlatabilirsiniz. Ekranda yazdığı gibi bir maliyeti var. Hızlıca HQ duvara doğru geçelim hızlıca. Bu yorumlarımız bitti metal 2'lerde. HQ'ya doğru geçiyoruz. Evet, arkadaşımız demiş ki HQ duvar için 7C4 patlayıcı mı yapsak, yani patlayıcı mermi sıksak üstüne kaç kükürt gider? Hızlıca bunu deniyoruz. Yorumumu kenara aldım. Gideceğiz, önce HQ için şeylerimizi alacağız. Şuradan şu eski malzemelerimizi bırakıyoruz. HQ için 7 tane C4'ümüzü alıyoruz. Üzerine patlayıcı mermilerimizi aldık. Şimdi şuradan zaten HQ'muz var üzerimizde, o yüzden almaya gerek yok. Çevirdim bu tarafa. 7 tane C4'ü atıyorum hızlıca. C4'leri attık. Üzerine AK'mizi reloadluyoruz. Gördüğünüz gibi 75 canı kaldı. Gördüğünüz gibi bir canı var. 30 mermi sıktık ve 31 patlayıcı mermiye kapımız patlıyor. Kapımız dedim, duvarımız patlıyor. Yani ekranda yazıyor şu an. Gördüğünüz gibi bir maliyeti var. 7C4 artı 31 patlayıcı mermiye HQ duvarımızı patlatabilirsiniz. Yapmak isterseniz siz de deneyebilirsiniz. Hızlıca bir sonraki yoruma geçelim. Evet, HQ duvar içinde gelen yorum bir taneydi. Onu da hızlıca yaptık. Şu an bu yorumumuz Shorts kısmında bulunan cam pencere için gelmiş. Arkadaşımız cam pencere için 1C4 30 patlayıcı mermi 2950 sülfür demiş. Hızlıca deniyoruz. Onun için hızlıca şu önce AK'mizi bıraktık. Cam pencerelerimizi alıyoruz ve 30 patlayıcı mermimizi artı C4'ümüzü aldık. Şimdi hızlıca bu tarafa cam için şey yapalım. Bu şekilde camımızı takıyoruz. C4'ümüzü attık. Silahımızı reloadluyoruz. Gördüğünüz gibi 75 canı kaldı. Hızlıca deniyorum patlayıcı mermiyle.
Gördüğünüz gibi tam 30 patlayıcı mermiyi arkadaşımızın dediği gibi patlıyor. Şu an ekranda maliyeti yazıyor. Siz de cam pencere patlatırken bu kombinasyonu deneyebilirsiniz. Hızlıca bir sonraki yoruma geçelim. Evet, cam pencere için olan yorumlarımız da bitti. Şu an en son attığımız SAM site'lar için arkadaşımız demiş ki bir yanıcı rokete bir yanıcı roket yazmış. Hızlıca deniyoruz SAM site'ımız için. Şu şekilde gidiyoruz. Önce şu AK'mizi tekrardan bırakalım. SAM site aldık. Bir tane yanıcı roketimizi aldık. Şu kenarda müsait bir yerde şu tarafta atabiliriz. Şu şekilde SAM site'ımızı koyuyoruz. Hızlıca reload atıyorum. Evet, yanıcı roketimizi attım. Hızlıca patlamasını bekliyorum. Evet, bir yanıcı rokete gördüğünüz gibi patladı. Bir yanıcı roketimiz bakalım ne kadar masraflı bizim için. Buradan yanıcı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 150 barut, 75 yakıt. 150 barut bizim için ne kadar masrafmış? Hızlıca bakalım. 300 kükürte SAM site'ımızı patlatabiliyoruz. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Şimdi bir sonraki yoruma geçelim hızlıca. Evet, arkadaşımız demiş ki SAM site için yanıcı mermi hoştur demiş. Şimdi hızlıca yanıcı mermiyi de deneyeceğiz. Ama burada sayı belirtmediği için deneyerek yapacağız. Evet, geldik. Roketimizi yerine koyuyoruz. Bir tane aldık SAM site. Böyle yanıcı mermimizi alıyoruz. SAM site'ı yerleştirdik. SAM site'ımızı koyduk. Şimdi hızlıca yanıcı mermilerle deniyoruz. Şöyle bir 30 mermi attım. Canına bakıyorum. Güzelce hızlıca iniyor canı. Biraz inmesini bekleyeceğim. Ateşimiz söndükten sonra bir 30 mermi daha atacağım eğer canı patlamazsa. Evet, 654 canı kaldı. Şimdi hızlıca bir 30 mermi daha boşaltıyorum. Bakıyoruz. Hızlıca erimesini bekliyoruz canının. Evet, 322 canı kaldı. Bir 30 mermi daha reload diyorum. Hızlıca sıkıyorum.
Biz de yanıyoruz. Yanmadan şu kenara çekildim. Bu sefer patlayacak gibi 90 mermi harcadık şu an. Eğer patlamazsa tamamlayacağız zaten. Evet, gördüğünüz gibi patladı. Yani yaklaşık aslında buna 80-90 yanıcı mermi patlatır SAM site'ı. 80-90 yanıcı mermi bize ne kadar masraf almış ona bakıyoruz şimdi hızlıca. Zaten biliyorsunuz ki her üretimde iki miktar alıyor. Yani bir tane bastığınızda iki tane veriyor. Bunun için şöyle bir 45 yazdığımız zaman ya da 40 yazalım, 80 yapalım. Eğer olmazsa bir 10 tane daha atarsınız. 200 kükürt veriyor, artı 400 barut istiyor. 400 barut için hızlıca bakıyoruz. 40 yazdık. 250'de 800'de böyle 1000 kükürte, şu anda ekranda yazdığı gibi 1000 kükürte SAM site'ımızı patlatabiliyoruz. Şimdi bir sonraki yoruma geçelim hızlıca. Evet, yorumlar ekranda şu an. SAM site'ımız biliyorsunuz ki 2 satchel'a patlıyor ve bunu hani bazı arkadaşlar sormuş tekrar tekrar 2 satchel'a patlıyor mu cidden? Roket hani daha güçlü değil mi? 4 tane roket atıyoruz ama 2 kese bombasına patlıyor demiş. 2 keseye nasıl gidiyor? 3 rokete gitmiyorsa hani diye soran olmuş. Şimdi hızlıca bunu göstereceğim size. Merak etmişsiniz. Hızlıca gösteriyorum. Yorumları kenara alıyorum. Evet, şimdi AK'mizi bıraktık. SAM site'ları alıyorum. Roketleri alıyoruz. Şu mermiyi bırakıyoruz. Şimdi öncelikle roketi göstereceğim. 4 tane roket atacağız. Çünkü biliyorsunuz ki 4 roketi patlıyor demiştik. Şöyle bir, şöyle 2, şöyle 3, 60 canı kaldı gördüğünüz gibi 63. Şöyle kombinasyonsuz şekilde, kombinasyon yaparak tabii ki roket atıp üzerine patlayıcı mermi atabilirsiniz. Ama kombinasyonsuz şekilde gösterdiğimiz için SAM site videosunda kombinasyon yapmadan 4 roket attığımız zaman o şekilde patlıyor. 3 rokete patlamıyor. Şimdi arkadaşlarımız hani demiş ki 4 rokete patlıyorsa nasıl 2 satchel'a patlıyor? Hızlıca bunu göstereceğiz. Hani şaşırmışlar. Bu yüzden hani göstereyim ki işlerinde bir soru işareti kalmasın. Şu şekilde 2 tane satchel attık. Gördüğünüz gibi sapasağlam SAM site'ımızı koyduk. 1, gördüğünüz gibi 550 hasar aldı ve ikinci satchel'da gördüğünüz gibi SAM site'ımız patlıyor. Yani bu şekilde SAM site'ı patlatmak için satchel kullanabilirsiniz. Aşırı hızlı oluyor. Hem de 2 taneye patlıyor. Fazla da masraf açmıyor size.
Son olarak bir yorumumuz kaldı. O yorumumuzu da gösterelim. Evet, son olarak SAM site'lar yakın dövüşler ile kırılıyor mu diye sormuş arkadaşımız. Kırılıyor. Ama bu çok uzun zaman aldığı için ben sadece patlamaları gösterdiğimden dolayı patlamaları gösterdim. Siz de tabii ki isterseniz yakın dövüş ile kırabilirsiniz SAM site'ları ama biraz dediğim gibi 2-3 dakikadan fazla sürebilir. O yüzden ben sadece patlamaları göstermiştim sizlere. Evet. Aklında soru işareti kalanlar yorumlarda aklında kalan soruları, sormak istediğini, öğrenmek istediklerini tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videomuz bu şekildeydi. Sizlerden gelenleri cevaplamak istedim. Sizlerden gelen soruları göstermek istedim. Sizlere bir faydası olduysa ne mutlu bana. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu videonun altına da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Shorts kısımlardaki bütün videolara istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde yorumlarda belirtin düşüncelerinizi, sorularınızı yazın. Bir sonraki serimizde siz de videoda çıkın, hem de sorulmuş olduğunuz soruyu cevaplamış olalım. Bir sonraki serilerde ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.